Peki evrimleşen özellikler nasıl ortaya çıkıyor dersiniz? Aslında bunun birçok farklı yolu var. Örneğin eşeyli üreyen canlılarda anne ve babadan gelen genler üreme hücrelerinin oluşumu öncesinde rastgele karıştırıldığı için üreme sonrasında yepyeni genetik kombinasyonlar oluşabiliyor. Veya şu anda genlerinizin %50'si kadarını oluşturan sıçrayan gen elemanları, yani transpozonların etkisi de çok önemli. Bu transpozonlar kromozomunuz içinde rastgele sıçramalar yaparak yepyeni genler yaratabiliyorlar veya yeni gen kombinasyonlarını doğurabiliyorlar. Yani genleri değiştiren, yeni çeşitlilikler yaratan birçok mekanizma bilinmekte. Ancak bunlardan en meşhur olanı tabii ki mutasyonlar. Şu anda bu videoyu izlerken bile yüz binlerce hücrenizde mutasyonlar meydana geliyor. Hücresel mekanizmalarınız bunların neredeyse tamamını düzeltmeye çalışıyor. Ancak zaman geçtikçe bunlardan bazıları gözden kaçıyor ve düzeltilemiyorlar. Böylece bu mutasyonlar kalıtsal hale gelebiliyorlar. Bu mutasyonların büyük bir kısmı, yani yaklaşık %70 kadarı canlıda hiçbir değişime neden olmuyor. Bunlara nötr ya da nötre yakın mutasyonlar diyoruz. Nötr mutasyonlar zamanla başka nötr mutasyonlarla bir araya gelerek veya kendileri ek mutasyonların etkisinde kalarak etkili hale gelebiliyorlar. Nötr mutasyonlardan geriye kalan %30'luk kısım canlıda ani değişimlere, mesela fiziksel görünümün değişmesine veya hücresel fonksiyonların farklılaşmasına sebep oluyor. Ve bu değişimler bir önceki videoda söz ettiğimiz uyum başarısını etkiliyor. Mutasyonlar her an çevremizde bulunan radyasyonun, hücrelerimizdeki mutajen isimli kimyasalların ve hücresel kromozom kopyalama hatalarının tamamen rastgele bir ürün olduğu için ani etkili değişimler genellikle zararlı sonuçlar doğuruyorlar ve uyum başarısını düşürdükleri için doğal seçilim ile hemen eleniyorlar. Bu nedenle etkileri çok daha kısıtlı oluyor. Ama bir mutasyon ola ki faydalı bir etkiye sahip olursa doğal seçilim ile gelecek nesillere daha çok aktarılıyor ve bu azınlıkta olan mutasyonların etkisi genel ortalamada çok daha şiddetli bir şekilde görülüyor. Yani seçilim faydalı mutasyonları sürekli kayırıyor, zararlıları ise durmadan eliyor gibi düşünebilirsiniz. Ancak vücudunuzun herhangi bir yerinde meydana gelen her mutasyonun evrimsel anlamı yok. Yani karaciğerinizde bir mutasyon meydana geldiğinde bu mutasyon kalıcı olsa bile gelecek nesle aktarılmıyor. Bireyde meydana gelen değişimlerin kalıtsal anlama sahip olabilmesi için kabaca 4 yerde meydana gelmesi gerekir. Sperm ve yumurta gibi üreme hücreleri, bu hücreleri üreten üreme sistemi dokuları ve organları, sperm ve yumurtanın birleşmesinden oluşan ilk hücre yani zigot ve bu zigottan oluşan ilk birkaç yüz hücre.
Bu dördünden herhangi birinde veya birkaçında meydana gelen değişimler eğer ki genetik yapıyı değiştiriyorsa gelecek nesillere de aktarılacaktır. Çünkü gelecek nesiller en nihayetinde bu hücreler sayesinde üretiliyor. O hücrelerden DNA'larını alıyor. Yapılan araştırmalar her bir bireyin ebeveynlerinden ortalamada 60 farklı mutasyon ile doğduğunu gösteriyor. Yani mutasyonlar kimi zaman lanse edildikleri gibi sürekli ölümcül, sürekli öcü gibi yaklaşılması gereken şeyler değiller. Tam tersine mutasyonlar evrimsel adaptasyonların ham maddesi konumunda. Mutasyonlar ve evrimin diğer çeşitlilik mekanizmaları yepyeni genler doğurabiliyor ve bunlardan uyumlu olanlar sürekli seçilerek türün değişmesini sağlıyor. Mutasyonların sadece bir kısmı kanser veya organ çoklanması gibi büyük, ani ve yıkıcı değişimlere sebep oluyor. Bunlar da popülasyondan genellikle hızla eleniyorlar. Gelişim ve evrim arasındaki farkı bilmek, hangi değişimlerin tersinir, hangilerinin kalıcı olduğunu anlamak, çeşitliliğin nasıl yaratıldığını ve popülasyon içinde nasıl yayıldığını anlamak, türlerin nereden geldiğini ve durmaksızın nasıl değiştiğini anlamak yolunda çok önemli bir kilometre taşı. Yani anlamanız gereken, bir canlı "Aa şimdi uzun boylu olmalıyım" deyip de evrimleşmesi gerektiğini anladığı veya bildiği için evrimleşmiyor. Çevre değiştiğinde tür içindeki çeşitliliği yaratan genetik ve fiziksel kombinasyonlar adeta bir sınavdan geçiyorlar. Başarılı olanlar gelecek nesle daha çok yavru bırakıyor, diğerleri eleniyor. Böylece o türü tanımlayan parametreler nesiller içinde yavaş yavaş değişiyor. Yani bir fiziksel değişim olup da sonradan bu değişim genlere işlenmiyor. Tam tersine değişim önce genler düzeyinde yaşanıyor, sonra seçilim ile yavaş yavaş popülasyona yayılıyor. Ve unutmayın, bu birçok durumda başarılı olamıyor. Yani çevre değişmesine rağmen tür içinde yeterince uygun çeşitlilik bulunmuyor veya yeni çevrenin tür üzerindeki baskısı türün adapte olamayacağı kadar şiddetli olabiliyor. Bu durumda da türler yok oluyorlar. Tıpkı bugüne kadar var olmuş bütün türlerin %99.9'undan fazlasının yok olmuş olması gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.